Merhaba arkadaşlar, Oyun Peşinde kanalına hoş geldiniz. Ben Batuhan. Bugün sizlerle yepyeni bir Rocket League videosundayız. <clears throat> Bugün Rocket League oynuyoruz arkadaşlar. Bugün normal Rocket League değil, Rocket League oynuyoruz ama buzda oynuyoruz. Buz modunu bilen vardır. Onun için de böyle tekerleklerime zincir taktım. Çok akıllı olduğum için sanki buzda hiç kaymıyor. Buzda şey yapar, çok ses çıkarır be. Kar olsaydı neyse de. Ama lastikler değil. Girintili çıkıntılı. Arabamız böyle. Çok güzel değil mi? Evet, maç başlıyor. Kolay gele. Bakın böyle çok güzel bir şey. Gördüğünüz gibi yerler top farklı. Ben topu anlayamadım. Arkadaşlar semi pro'yum da pro'ya geçeceğim. 20. level'da. Şuna aha sıçtık. Ya çıksın çocuğum önümden. Onlar orada vurursa biz aferin size. Aferin size. Ha?
Aha bak. Ha! Oh çok güzel oldu. Aferin size. Aferin size. Aferin size.
Aferin. Ha uçmuş ha. Anayın. Hadi go go. Ben gidiyorum ya. Buradan gitmiyorum ya, vazgeçtim. Oh maşallah. Allah akbar. Çok nice çıkardım. Çok nice ananı. Dur lan. Nasıl yok ki. Şöyle gidelim. Oha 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 oha. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Ya kendi kaleme attırdım. Aferin size. Şöyle geri geri falan. Ama aferin bana. Aldık, çok güzel. Çok nice. Dur, o direkten döner. Dur ya, ben de vuramadım Allah'ım ya. Çat be. İşte bu. Arkadaşlar bu arada kırmızı da kırmızı beyaz oluyor. Türkiye'min. GTA'da da böyle iki Zentorno'nun bir de yeni gelen bir araba vardı. 545 milyon. Ben matematiğim çok sıfır olduğu için. Şaka yaptım bu arada, sıfır falan değil matematiğim. Çok kötü değil ama yani şu an kaç oluyor lan o? Allah okuyamıyorum ya. Tabii gece 2'de çektiğim için video beynim yandı. 545 milyonluk bir araba yeni geldi. Böyle mavi, böyle ben aldım. Hayır, no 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 no. Allah sizin cezanızı vermeye. Ne yapıyorsunuz gerizekalılar ya.
Aferin size. Bak bak gerizekalara bak. Kendi kalelerine atıyorlar. Ben böyle salak takım oynadım. Oho, asist yapmış, o vurmuş. Aferin. Oy anam oy. İki ranka girmedik. Ranka. Abi ben niye kırmızı takımı veriyorum ki? Sebebi neydi ki? Allah senin cezanı. Ya burnum kaşındı bak. Burnum kaşındı, gol yiyeceğiz. Ya da gol atacağız. İkisinden biri, baksana şu. Takıma bak lan böyle. Ana anam çok pis. Çok nice bir. Buradan alırım topu. Allah, mikrofon değdim. Bir tuhaf oldum lan. İçim bir tuhaf oldu böyle. Çok güzel bir his. Lan ne yapıyorsunuz? Topa bak anasını. Düz durmuyor. Aha direğe girdik. Oy, o gol olur mu? Bence olmaz. Allah, gol oldu vallahi. Of, o golü alırım. Bravo, bundan tebrik ediyorum. Nice şut. Adam ne koydu be. Ben burada zıplasaydım belki tutarmışım. Bizim takım çok noob. Baksana şunları bir. Ya ikiniz nasıl prosunuz ya? Ben anlamadım ya. Kesin hiledir bu. Hadi git. Hadi çok prosun. Maşallah. Ben sizden daha proyum lan. Ben videoda iyi oynayamıyorum ya. Ya da videoda bana iyi takım gelmiyor. Vursanıza. Bak bak adama geri geri gidiyor. Manyak ya. Gece 12 olunca demek ki insanlar kafasına... Tövbe. Bir şey diyeceğim de şimdi. Allah Allah Allah. Bak ne güzel kurtardın. Aferin bana. Dur şuradan. Şuradan çocuk bak git. Allah Allah, anlatırım seni ha. Ay. Bir bitmediniz. Dur dur. Obay. Abi çık ya, bu ne? Videoyu durdurmayacağım abi. Kazansam da kaybetsem de koyacağım. Çok noob takım. Aferin size. Nice team. Dur nice team yazayım da biraz çıldırsınlar. Ha neyse yazmadım. Hadi. Hadi abi, lag da var ya. Üf. Yemin ediyorum ağlayacağım. Oha ya, bunlar nasıl bir pro abi? Bizimkiler nasıl biliyor? Bizim konuşamıyorum artık ya. Aferin, dur dur yazacağım oraya. Nice team. Dur team'e yazacağım hatta. Nice team. Yetim. Aferin size.
Ah, çok güzel. Çok güzel. Noob team, noob team, noob team. Yazacağım. Team. Abi çok noobsunuz. Keşke gerçekte prosunuz. Orada yazdığı gibi. Oba. Orası bak. Topa bakmıyorum, gol olacak. Allahümme. Adama ne geçirdim ya la. Ah, çok güzel. Basacağım artık ya, acımayacağım introya da. Uf. Çok güzel. Oha. Ben hiç gitmiyorum. Ben bala bekliyorum ya. Baksana şunlara. Adam bana taktı. Ben de ona taktım. Ya bir topa vuracağınız bu kadar mı acizsiniz? Allah Allah. Çok güzel. Ya gol artık ben atacağım ya kendi kaleme. Ne diyorum, çok noobsunuz ya. Bir topa vuramıyorsunuz lan. Adamı delirtmeyin. Allah, gol olmadı. Abi bir topa dokun. Ya siz hepiniz niye buraya geldiniz ki? Biriniz şu yuvarlan orada bekler. Ah sana. Of ya, adam vurdu. Arkadaşlar çok güzel fark ettik. Aferin size demek istiyorum buradan takım arkadaşlar. Keşke videomu izleseniz de görseniz noobluğunuzu. Nooblar. Far far ay vay. Ney? Far far avay. Dur lan. Adamlar artık bizde dalga geçiyor ya. Adam bilerek kendi kalesine sokuyor. Çok şükür. Oh, onu şeref oyunumuzu ben attım, bir tane daha attı. Adamlar hat-trick yokmuş. Baksana şunlara. Adam 3 şutu var, 0 2 golü var. Maşallah. Adam 3 gol atmış, 2 şutu var. Nasıl oluyor? Aa, çok güzel. Oha. Aha. Aha, o gol olur. Abi ya biri orada olayı tutardı o topu. Doğru. Çok güzel. Beni Blue'ya versin. Ana bu ne? Slime yaparız. Dur lan, ben bunları yapacağım. Gelin lan. Tamam. Bu da ikinci maçımız. Gerçi bunu saymıyorum ben. Yine bunlarla yapıyoruz. Bir tane daha çekelim. Ha, çekelim. Bir tane daha oynarız. Hadi. Bizim takım korktu. Çıktı nooblar. Geleceğiniz mi? Mesela ben buraları keserim.
Evet arkadaşlar, bekledik de. Adam gelmedi, onun için çıkıyorum. Şu turboyu da yapmış oldum. Bakayım nerede o? Nereye gitti acaba? Dur şurada. Ay çok güzelmiş lan. Yok iğrenç ama çok güzel. Normal bir tane yapalım. 3 vs 3. 3 vs 3. Şuradan şöyle de bir de ben tekerleklerimi yenileyeceğim. Ben o lastik Lowrider'ı mı taksak? Dur, Lowrider var. Lowrider yazıyordu. Dana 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 dana. Aynen bunları takacağım. GTA'daki arabamda bu yok ama. Gel gel o Lowrider sayılmıyor ki. Jeep şey o. Kamyonet gibi. Yani o kamyonet diye geçiyor bu galiba. Yani şey tip A takım diye birisi vardı oradaki araba gibi. Yük taşıma arabaları olur ya böyle. Ama öyle yük değil. Allah seni. Ha bu takım iyi ama beni niye buraya hep bu takım veriyor? Yani Orange'e veriyor. 13 müyüz lan biz? Ana alıştım. Sekiyor ya top. Dedim. Sekmedi, bir tuhaf oldu. Kötü yanlı ana adam ne dikti la. Frene basamadım artık gamepad'de. Gittim topa falan bastım. Oha, kim vurdu altımdan lan? Hayır. Aha, that's my shit. Oha. Gol oluyordu la. Aferin. Çok güzel. Ana. Bizim takım alır bu maçı, ben diyeyim size. Bizim çok takım çok Allah vuramadım ya. Tam vurayım diye vuramadım. Allah beni kahretsin. Ben nasıl bir dur dur dur. Dur dur dur. Allah beni kahretmesin ya. Ne yaptım ben öyle? Allah beni kahretmesin, ben ne yaptım öyle? Ah, çok güzel. Abi lag var, lag var, hack var. Lag yok da kasıyor gibi. Kasmıyor. Video çektiğim için. Ya hayvan gibi işlemci var ya. Nasıl bir şeysin oğlum sen? 3000 lira bilgisayar kasmaya kasar mı? Kasmıyor da geç. Bana öyle geliyor.
Of. Of. Abi. Hayır, niye gol olmuyor? Niye? Tamam, tutarız onu. Tamam. Ah be, sen niye boşa zıplamıyorsun? Bu takım arkadaşı tamam, benim Alex'im. Tamam, bu benim Alex'im. Bizim Nox nerede? Nox ne yapıyor? Nox. Geç kal çabuk. Ananı. Bismillah bismillah bismillah. Allahu Ekber. Oha. Gol oluyor. Gol oluyor. O bizim kaleye girmesin. Gitmesin o. Allah, mikrofonu düşürüyordum. Bak o gol olur. O gol olur. O gol olur. Elle onu. Elle. Elle olsun. Ellesene çocuğum, elle. Anlıyor musun? Nasıl anlasın İngiliz? Zaten konuşma tuşuna da basmıyor. Nasıl anlasın? Aferin ah sana. Aferin sana. Aferin size. Abi. Bu maç overtime'a kalırsa haksızlık olur hatta bunlar kazanırsa. Biz hak ediyoruz, onlar kazanıyor ya. O adam bicycle attı. Bak bak bizim koçuma bak benim. Oha. Koçum benim be, nasıl uçtu. Haydarinna. Allah Nox Nox. Nox Allah seni kahretsin Nox. Nox Allah. Allah büyük işte, Allah büyük. Allah, adama nasıl vurdum ben? Bak bak geçiriyor Nox bana maşallah. Maşallah Nox. Ben kaledeyim ya. Allah'ım. Oh kaç çıkar çıkar. Oh iyi. Şu topu bir çıkaramadık. Ezine. Ezi. Ya abi lag var. Gelen geçen bana vuruyor ya. Ne istiyorsunuz benden? Lan nasıl 3 kişi ben anlamadım. Ya, overtime kalmaz bu. Kalmamalı. Hoppa. Nox neredesin? Nox. Nox aferin Nox. Bir şey yapmasa da Nox'u aferin diyorum. Çünkü çok iyi oynuyor. Ben takım sonuncusuyum. Böyle noobluk görülmedi. Allah neredesiniz lan takım? Takım yok. Son saniye golü yemeyiz. Allah epic save. Ben son saniye kalede bekleyeceğim. Daha şu nasıl da alayım. Son saniye golü mü geliyor? Son saniye golü gelmedi. Ben kendi kaleme. Bu overtime'a kalır. Ben diyeyim. Ve bende çok lag var. 64 lag nedir abi?
Evet, çok güzel. Değil. Çok güzel. Hiçbir şey çok güzel değil. Ah, tam vuruyordum. Aa, ikinci. 90 puan. Dur dur dur. Ana adam adam. Adamsın sen. Allah'ım ya. Neredesin ya? Ben şeye uyuz oldum şu an. Team Toy. Team Toy, Allah cezanı versin Team Toy. Aferin sana. Kimdi o? Aferin sana. Drift atalım biraz. Sanki 5-0 oynuyoruz da. Drift atacağız. Dur dur dur. Ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum ben? Gelen geçen bana geçiriyor. Sese bak ya, ses. Böyle ses mi olur lan? Nox at onu. Nox, seni yerim. Seni yerim çocuk. Ben bu Nox'u dedim. Ben bunu başta vermedim ama bu çocuk dedim bir şey yapacak. Bak yaptı. Helal olsun Nox. Nice. Tuşu bozacağım. Tuşu bozacağım. Oha. Oyun bozdum. Oo, bu ne? Anten. Bunu takarız. Lowrider. Çok nice olur Lowrider arabaya. Çünkü Lowrider şeysi. Tam Lowrider. Ya söyleme Lowrider'lık he, tamam. Bir an konuşamadım böyle. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda Oyun Peşinde kanalına abone olursanız sevinirim. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bu arada biliyorsunuz ki 15 tatil yaklaşıyor. 15 tatil bayağı bir video gelecek. Haberiniz olsun, günde 2 ya da 3 video gelebilir. Karneler alındığı zaman 15 tatil full benim boş geçecek. Ödev vermezler. Büyük ihtimal vermeyecek zaten, son hafta ben gitmeyeceğim. O zaman da video gelecek. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.